Melis, ne söylemek istiyorsun? Arkadaşlar biz şimdi
Arkadaşlar biz şimdi zipline bineceğiz ama zipline'dan ben birazcık ürperdim.
birazcık korkuyor muyuz?
Arkadaşlar şu an Karadeniz turundayız. Ve duraklarımızdan biri olan
Zipline.
Zipline.
Zipline'dayız. Rize'nin en çok bilindik çayından da içmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzeldir.
Heyecanlı mıyız?
Çok heyecanlıyız.
Evet.
Tamam.
Hadi yukarı çıkalım.
Şimdi ben sizi takip edeceğim.
Gördüğünüz gibi kaymak için bu sistemleri kullanacağız.
Tamam, alın bakalım fişlerinizi, kaybetmeyin.
Sen de kal.
Hayır, hayır, siz yukarıda vereceksiniz. Haydi görüşürüz, dikkat edin.
Güzeldi.
Korktunuz mu, eğlendiniz mi, ne yaptınız?
Oh, çok zevkliydi arkadaşlar da.
Kayarken bir tane ipim çözüldü, onun gibi bir ses çıktı ama aslında ip çözülmüyordu, korktum ondan.
Ama oldukça güvenliydi değil mi? Çok eğlendiniz.
Evet, çok güvenli, iki kere önemli kalıyorlar.
O kadar güvenli. Ve arkadaşlar bunlara mutlaka binmeniz lazım.
Bu fırsatı değerlendirin değil mi?
Binmezseniz tadını çıkaramazsınız.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.